Alo. Ee, şey... Müsait misin? Tamam. Tek bir şey söyleyip telefonu kapatacağım. Rahatsız etmek amacım değildi. Seni gerçekten çok özledim.
Daha kaç kişi üzmem lazım seni unutmak için? Bakma gözlerime, kalmadı bile biraz gücüm. Yaşım on yedi, ruhum sanki Behzat Ç. Çakmak yandı, yak şimdi sen sigaranı. Küllerimde kaybettim, şişenin dibinde aradım ben seni. Verilen sözler ne de kolay unutuldu. Anılar ne kadar hızlı silindi. Beni mezara gömdün, sadece tahtalar eksik.
Sevgin yalanmış senin.
İçtim başa döndüm, tüm yollarım sana çıktı. Şuradan dön abi, burası kestirme. Çok yardım istedim, fotoğraflarda kayboldum. Verilen sözler ne de kolay unutuldu. Altı ayımı sana harcadım, tek aradığım bir kızdı.
Sevgin yalanmış senin.
Nefretim seni görmediğim her gün arttı. Çaresizlik kötü bir şey, tekme atar bebeler, şimdiden sinirliler.
Sevgin yalanmış senin.
Sen yanımda kal, pembe yalanların az uzakta dursun. Sana ihtiyacım varken nereye gittin? Bir acı çeken sen miydin?
Gözlerimi nefretle değil kırgınlıkla açtım. Sustukça içimdeki çocuk daha da yok oldu.
Hatırlatma, ne kadar da güzeldi ellerinde çiçekler, sıcak bakış, sıcak temas. Bana bunları yapma.
Anılarım cinayet sebebiyse sen de benim cinayet nedenimsin. Ee, demek istediğim, gerçekten seni çok özledim. Lütfen yanlış anlama. İstersen telefonu kapatabilirsin. Sana söyleyeceğim şey buydu. Hoşça kal. Kendine iyi bak.